Merhabalar, e, ŞİŞECAM. E, şimdi şişecilerde gergin bekleyiş devam ediyor. Trend desteğinde, e, tam trend desteğinde neredeyse altı lira yetmiş dört, yani trend desteği pazartesi için altı yetmiş üç mü? Evet, altı yetmiş iki diyelim. altı yetmiş ikiden geçiyor. Şimdi bozmadıkça e, tabii yani söylüyorum haftalardır, trendi bozmadıkça bir sorun yok. Ağır aksak da olsa yoluna devam eder. yedi on yedi hedefine doğru ilerlemeye e, devam ediyor. Trendten çok ayrılmaya gelmiyor. Bakın bunu hep söylüyorum yani. Çok ayrılınca düzeltme geliyor şişede. Nerede, ne zaman çok ayrılsa yine çok ayrıldı. sekiz lira beş kuruş yine düzeltme geldi. Ee, yani ana olarak, majör olarak trendi de eğer takip etmek istemiyorsanız, yani o biraz daha avans veririm diyorsanız altı kırk sekiz arkadaşlar. altı kırk sekizin altına düşmedikçe bir bozulmadan söz etmek mümkün değil. Kağıt bozulmuş olmaz. Çok zaten ısınacak bir durum da yok. Fakat şöyle bir şey var. Ben bir tepki gelebileceğini düşünüyorum. Yani ha ne kadar olur tepkinin boyu, onu derinliği şeyi bilemiyorum ama ŞİŞECAM günlükte stokastik dörtte, e, R S I ellide ve R S I hafif artık kendi ortalamasını kesmek e, üzere, yani daha kesmedi, iki puan var arada ama hani olur ya bir gün yüzde bir iki bir şey yaparsa, e, bir yüzde iki falan bir getiri elde ederse e, büyük ihtimal R S I'de ufak ufak kesmeye başlayacak. Stokastik de kesmeye başlayacak. O da beş ve dört sayılarında. Stokastik de beş elli yedi, K dört altmış iki. Yani stokastiği şöyle ifade edebilirim size. Arkadaşlar burası Temmuz dört on üç. Bakın dört, hani Mart seviyesi mesela. beş, yani bir yerden tepki gelmesi lazım. Yani bana soruyorsanız şişenin bir yerden ama az ama çok hafif yukarı, yani şey majör olarak o devam ediyor o yön ama hani biraz daha böyle minör bir hareketle, öyle söyleyeyim, minör bir e, yukarı akım yapması ille yüzde yüz mü değil ama bir tepki de beklenir yani. Bu kadar da artık e, stokastiğin ölmesi ŞİŞECAM açısından çok ilginç. Muazzam hacmi var. Artık çok da büyük bir hacme ulaştı. İşte günde yüz elli iki yüz milyon lotlar falan e, gayet olağan oldu burası için. Yani bir milyar T L'nin üstünde bir hacmi var. E, Dolayısıyla bu kadar hacimli bir kağıt, piyasanın ilgisi olan ve trade edilen bir kağıtta biraz böyle arada bir yukarı doğru hareketler görmek gerekir demek de istemiyorum. Onu da yanlış anlaşılıyor. Sonra öyle söylemişim gibi ama beklenir yani. Beklenti olarak söylüyorum sadece. Biraz beklenir. Ee, bakalım düzeltmenin sonu geldi mi? Göreceğiz ee, bu hafta. Ha bir de şu var. Tabii haftalıkta e, ben pek bakmıyorum biliyorsunuz ama şuradaki haftalıkta da artık bu formasyonun bir adı var. Şurada oluşan formasyonun. Ee, Aslında yani şimdi üç mum karşı darbe diye bir şey vardır. Yani bunu göstereyim mi göstermeyeyim mi? Biraz evvel bir düşündüm ama eğer üç mum karşı darbeye girerse iş, ki haftalıkta soğudu. Onu söyleyeyim. Şurada mesela formasyon vardı. O hafta söylemedim mi unuttum mu hatırlamıyorum. Yani sekiz civarında bir formasyon oluşmuştu haftalıkta düşüşle alakalı. Eğer üç mum karşı darbeyi yaparsa muhtemelen bu hafta yedi yirmilere doğru harekette beklenebilir. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Bakın eğer yaparsa diyorum, onu da tekrar söylüyorum. Eğer yaparsa, öyle olur diye demiyorum. Bunun dışında söyleyeceğim bir şey yok. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar dilerim.